Semra öğretmen, öğretmen masasının üstüne koyduğu beş nesnenin doğada bin yıl ila üç ay gibi zaman aralıklarında bozulduğunu söylemiş ve bunlardan hangisinin en önce, hangisinin en son bozulacağını sormuştur. En önce bozulan gazete, alüminyum, kutu kola arkadaşlar ilk önce bozulan gazetedir. Çünkü ağaçtan elde edilmiştir, ağaç liflerinden elde edilmiştir. Ondan dolayı da ilk bozulan gazete olacaktır. Alüminyum metali kutu kola da metalden oluşur arkadaşlar. E, metallerin bozulması gazeteye göre daha uzun sürer. En son bozulan ise arkadaşlar banka kartı plastikten yapılır. Plastikler doğada uzun süre bozulmadan kalırlar. Kutu kola metalden, metal plastiğe göre daha kısa sürede bozunur. Plastik tabak, e, plastik tabak evet uzun zamanda bozunacaktır arkadaşlar. Şu ikisi banka kartı ve şey plastikten yapılmıştır. Gazete çabuk bozunacaktır. Banka kartı da daha geç bozunacaktır. O zaman doğru cevabımız gazete, banka kartı olur arkadaşlar. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Su arıtımında kullanılan yöntemlerden biri ters ozmoz yöntemidir. Bu yöntemde kirli ortamdaki su basınç yardımıyla temiz ortama geçer. Bu sistemi inceleyen bir öğrenci yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşabilir? E, membran belirli boyuttaki maddeleri geçirebilir ifadesi doğrudur. Seçici geçirgen zar, yarı geçirgen membran her maddeyi geçirmiyor. Belirli boyutlardaki maddeyi e, ters ozmoz olduğu için çok yoğun ortamdan az yoğun ortama aktarıyor. Bu yöntemde su dışındaki her madde kirli bölgede kalır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü seçici geçirgen bir zar var. Belli maddeleri geçirmiyor ama belli maddeleri geçiriyor. Şuradaki her madde ifadesi ifadeyi yanlış yaptı. Bu yöntem sonrasında su saf su olarak kullanılır ifadesi de yanlıştır. Saf su olarak değil, belli tanecikleri geçirir. Suyun yanında bazı tanecikler de yine e, temiz su dediğimiz tarafa geçecektir arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Havadan azot ve oksijen gazları elde edilirken basitçe yukarıdaki dört şemalı sistem çizilebilir. Bu sistemle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci bölgede gaz molekülleri birbirine yaklaştırılır. Birinci bölgede gördüğünüz gibi arkadaşlar havaya bir basınç uygulanıyor. Basınç uygulandığı için hacim azalıyor. Hacim azalınca moleküller birbirine yaklaştırılmış olur arkadaşlar. İfade doğrudur. Üçüncü bölgede maddenin dönme özelliği kaybolur. Sadece titreşim ve öteleme özelliği vardır. Ee, üçüncü bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar N iki ve O iki karışımını elde ettik. Yani artık bu bölgede e, soğutma kabına da geldiğinden dolayı ikinci bölgede, üçüncü bölgeye geçtiğimiz zamanda hava sıvılaşmıştır arkadaşlar. Sıvı fazla da tanecikler arasında titreşim ve öteleme hareketi vardır. Dönme hareketi yoktur. Bu ifade de doğrudur. Dördüncü bölgede, bölgeye göre oksijen molekülleri arasındaki London etkileri azottan daha fazladır. Oksijen sıvı halde ayrılıyor. Dördüncü bölgede azot gazı halinde ayrılıyor. Dolayısıyla azot tanecikleri arasındaki London kuvvetleri oksijenden daha az olduğu için daha çabuk gaz fazına geçmiştir. Oksijen ise sıvı halde kalmıştır. Ondan dolayı da oksijenin London kuvvetleri azottan daha fazladır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Coğrafya dersinde İlbey Hoca çevre sorunlarını şematize ettiğinde ormanların tahribi, küresel iklim değişikliği, çevre kirliliği, asit yağmurları, ozon seyrelmesi şeklinde bir şema oluşturmuş. Öğrencilerden Metin bu konunun daha önce kimya dersinde de işlendiğini söyleyip konunun önemine dikkat çekmek için okulda pankartlar hazırlamak istemiştir. Buna göre Metin'in pankartları aşağıdaki cümlelerden hangisini yazması uygun olmaz? Geri dönüştürülebilir madde kullanımı artırılmalıdır ifadesi uygun olur arkadaşlar. Özellikle plastik sanayinde geri dönüştürülebilir madde önemlidir. Çünkü plastikler yüzyıllar boyunca bozulmadan doğada kalırlar. Hem toprağı hem suyumuzu kirletirler. Rüzgar, güneş, deniz kökenli enerji üretimi çoğaltılmalıdır. Bunlar temiz enerji kaynaklarıdır arkadaşlar. E, temiz enerji kaynakları olduğu için doğaya zarar vermezler. Ondan dolayı da fosil yakıtlar yerine bu tür enerji kaynakları kullanımı artırılmalıdır. Bilinçsiz su tüketimi azaltılmalıdır. Bilinçsiz olarak su tüketimi kesinlikle azaltılmalıdır arkadaşlar. Ormanlık alanları korumalı ve ağaç sayısını artırmalıyız. Yeşil alan sayısı artırılmalı, ormanlık alanlar korunmalı ki havadaki karbondioksit oksijen dengesi korunsun. E, gerek küresel ısınma olsun, gerek asit yağmurları olsun, bunların önüne geçilebilsin. Mekanik e, karbondioksit salınımını artırırsak arkadaşlar havadaki karbondioksit miktarı artar. Bu da hem asit yağmurlarına hem de küresel ısınmaya hem de sera etkisine neden olur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Bu ifade pankarta asılmaz. Çevre sorunudur. Fazla karbondioksit salınımı.